Ankaralı Turgut adıyla bilinen şarkıcı Turgut Karataş'tan acı haber geldi. Bir süredir akciğer kanseriyle mücadele eden ünlü şarkıcı bu sabah tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti.
Hep sen mi ağladın, hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada.
Yarın biz bu ülkede bir gün göçüp gidersek, yok olursak arkamıza bir eser bırakacağız, şarkılarımız kalacak.
Milyonların şarkılarını severek dinlediği Ankaralı Turgut'tan acı haber geldi. altmış bir yaşındaki şarkıcı bu sabah hayatını kaybetti. Haberi kızı Eylem Boran sosyal medya hesabından duyurdu.
Nefes alamıyordu. Nefesi böyle alıp vermekte bayağı bir zorlandı. Zaten bilincini de kaybetmişti.
Turgut Karataş, namı diğer Ankaralı Turgut, iki bin on yedide astım rahatsızlığı nedeniyle hastaneye kaldırılmış, akciğer kanseri olduğunu öğrenmişti.
Dört aydır kemoterapi alıyordu.
Yaklaşık bir ay önce entübe edilen şarkıcı tedavi gördüğü Etlik Şehir Hastanesi'nde yaşam mücadelesini kaybetti.
Getirdiklerinde de zaten entübe olmuştu.
Yöresel halk müziği ve arabesk tarzında söylediği şarkılarla tanınmıştı Ankaralı Turgut. Hem müzisyen hem de söz yazarıydı. Bir dönem oyunculuk da yapmıştı. Ölümü sevenlerini ve sanat camiasını yasa boğdu. Sanatçının cenazesi yarın öğle namazının ardından Mamak Ortaköy Mezarlığı'nda defnedilecek.
Hep sen mi ağladın, hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada.